Hepinize selam dostlar. Yeni bir rehber videosuyla daha karşınızdayım. Bu bölümde sizlere Helminth güçlendirme segmenti ve Helminth Archon parçaları segmenti nasıl alınır ve alındığında nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Helminth'in temel mantığını bilmeyenler bir önceki Helminth videomu izleyebilirler. Şimdi güçlendirme segmentiyle başlamak istiyorum. Bir önceki videoda da olduğu gibi bu segmenti de Necralisk'ten Oğul'dan alıyoruz arkadaşlar. Satılık eşyalara göz at dediğimizde burada görüyorsunuz Helminth güçlendirme segmenti kalıp. Bu segmenti alabilmek için Entrati mevkinizin 5 seviye yani son seviye, ustalık seviyenizin de en az 8 seviye olması gerekiyor. Tabi öncelikle Helminth segmentini de kurmuş olmanız gerekiyor bunu kurabilmek için. Bunu aldıktan sonra sizi en çok zorlayacak malzeme burada Tempered Buffolite. Bunun kalıbını da Otak'tan satın alıyorsunuz. Bunu yapmak için gereken Buffolite'i Cambion Drift'te sarı maden lezyonlarından kazabilirsiniz. Mağaralardan. Pyrol'u da Eidolon ovalarındaki kızıl maden damarlarından kazabilirsiniz. Ben bir önceki Helminth videomda madenciliği gösterdiğim için bu videoda madenciliğe girmeyeceğim. Segment oluşturduktan sonra buraya böyle bir panel geliyor. Bu panelde her hafta rastgele 3 Warframe'e rastgele 2 güçlendirme yapabiliyorsunuz. Bu güçlendirmeler 7 gün sürüyor arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Caliban için %200 yakın dövüş kritik şansı, 1000 zırh gelmiş. Ivara için %100 yetenek menzili, 5 yenilen zıplama gelmiş. Voruna için %200 birincil kritik şansı, 1000 sağlık gelmiş. Ben şimdi burada Caliban'ı güçlendireceğim. Size örnek olsun diye. Gördüğünüz gibi kaynak yüzdelerinden de istiyor. Helminth'i beslemeniz gerekiyor. Canlandır dediğimde Caliban bir hafta boyunca bu güçlendirmelere sahip oluyor. Ve gördüğünüz gibi burada bir yük daha geldi. Peki bu yükler ne işe yarıyor? Bu yükler 10 yüke ulaştığında siz istediğiniz bir Warframe'i buraya oturtup o hafta mevcut olan güçlendirmelerden birini seçip de o Warframe'i uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve o uygulama bu yükleri sıfırlıyor arkadaşlar. Yani tekrar istediğiniz Warframe'e güçlendirme yapabilmek için bu yükleri tekrar 10'a çıkarmanız gerekiyor. Rastgele güçlendirmelerle. Şimdi bunu da anlattığıma göre Archon parça segmentine geçiyorum. Archon parça segmentini ve Archon parçalarını açmak için öncelikle The New War Quest'ini, Angels of the Zariman, Whispers in the Walls ve buna ek olarak Veilbreaker görevini yapmanız gerekiyor. Bu görevleri yaptıktan sonra oyundaki çoğu sistem açılıyor. Bu sistemlerle alakalı ayrı videolar paylaşacağım konu konu. Veilbreaker görevini yaptıktan sonra kız evlattan bir posta alıyorsunuz. Bu postada Helminth Archon parçası segmenti kalıp geliyor. Bu kalıbı yapmak için Entrati Lantern Sanctum Anatomica'dan, Tyrax plazması da Zariman'dan alınıyor arkadaşlar. Sanctum Anatomica'yı Whispers in the Walls görevini tamamladıktan sonra Zariman'ı da Angels of the Zariman quest'inden sonra açıyorsunuz. Dediğim gibi bu açılan sistemler hakkında detaylı videolarda atacağım. Segmenti atölyede oluşturduktan sonra buraya Archon parçaları adında yeni bir sekmenin eklendiğini göreceksiniz. Bu sekmeye tıkladığınızda görüyorsunuz 5 tane Archon yuvası var her Warframe'in.
Bu yuvaların üstüne gelip de elinizde bulunan Archon parçasından herhangi bir istatistiği tek bir tanesini seçerek yerleştirmiş oluyorsunuz. Ben şimdi yetenek gücünü seçeceğim. Yetenek gücüm sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere 199'dan 209'a çıkacak. Yerleştirdim. Onayladım. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bir tane de mesela mavi yerleştiriyorum. Sağlık koyuyorum. Onayladım. Sağlığım 270'ten 420'ye çıktı. Şimdi arkadaşlar bir tane de sarı yerleştirelim mesela. Yetenek hızı yerleştirdim. Onayladım. Arkadaşlar bu yerleştirdiklerim sadece bu Warframe'e takılmış oluyor. Yani Arcane'ler gibi mesela 5 level bir Arcane bütün Warframe'lere takılabiliyor. Ama Archon parçaları öyle değil. Yani o Warframe'e yerleştirdiğiniz Archon parçasını başka bir Warframe'e takmak istiyorsanız o Warframe'den çıkarmanız gerekiyor. Çıkarmak için de bakın görüyorsunuz oksit gerekli diyor %15. Yani Helminth'i bunun için de beslemeniz gerekecek. Parçayı çıkart diyorum. Çıkartıyorum. Şimdi mesela Tau Forge var bir de burada. Onu göstereyim. Tau Forge'u takıyorum. %10 yetenek gücü alıyordum normal versiyonundan. Tau Forge versiyonundan %15 alıyorum. Taktım. Yerleştirdim. Gördüğünüz gibi %214 yetenek gücüm oldu. Şimdi bu Archon parçaları nasıl kasılır onu göstereceğim sizlere. Birinci yöntem Archon avı arkadaşlar. Archon avından haftada bir tane Archon parçası kazanabiliyorsunuz. Archon avı 3 görevden oluşuyor. 3. görevde bir Archon boss'u kesiyorsunuz. Bu boss'u kestiğinizde yan tarafta görmüş olduğunuz ödül havuzundan rastgele bir ödül, bir tane de Archon parçası kazanıyorsunuz. Ben bu hafta Riven modla Kızıl Archon parçası kazanmışım. Arkadaşlar Archon parçasının rengi her hafta değişiyor. Bu hafta kızılsa haftaya mavi ya da sarı olabiliyor. Tau Forge kazanmak için de %20 ihtimal var. Bu hafta %20 ihtimalle kazanamazsanız sonraki hafta %40, sonraki hafta %60 olabiliyor kazanamazsanız. Kazandığınızda bu ihtimal sıfırlanıyor arkadaşlar. Onun haricinde burada bonuslar var. Elinizde varsa kullanın, yoksa sıkıntı değil. Zaten buraya girerken takım bulabilirsiniz. Genelde takım bulunuyor. Sonraki yöntemler için Sanctum Anatomica'ya gireceğiz arkadaşlar. Girelim. Sanctum Anatomica'ya girdiğimizde Takfer'i bulmamız gerekiyor. Bulalım Takfer'i. X'e bastık. Netraseller dedik. Haftada 5 defa Netracell yapabiliyorsunuz. Netracell yaptığınızda gördüğünüz üzere rastgele Archon parçaları ya da yakın dövüş Arcane, yakın dövüş Arcane adaptörü kazanabiliyorsunuz. Bir kere görevi yaptığınızda bu ödüllerden sadece bir tanesi rastgele geliyor. Zor bir oyun modu. Bu oyun moduna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Şimdi daha zor bir oyun modu olan Derin Arşimet'i göstereceğim. Oyunun en zor oyun modlarından bir tanesi. Arkadaşlar burada Derin Arşimet yapabilmek için Netracell sinyalleri tüketiyorsunuz. 2 tane. Yani haftada 5 defa yaptığınız Netracell'i Derin Arşimet yaptığınızda 3 defa yapabiliyorsunuz. Burada ödül havuzu var. Bu ödül havuzlarından rastgele bir tane ödül geliyor yine arkadaşlar. Netracell yaptığınız gibi. Ama burada puanlama sistemi var. Bu puan barını doldurmanız gerekiyor. Bu puan barını nasıl dolduruyorsunuz? Burada sizi kötü etkileyen debufflar var. Gördüğünüz gibi mesela güçsüz. Takım 50 düşmanı öldürülene kadar Tüm yetenekler devre dışı bırakılır diyor. Bunu işaretliyorsunuz mesela. Bunları işaretlediğinizde gördüğünüz gibi buradaki puan barı artıyor. Burada oyunun belirlemiş olduğu her hafta 3 tane Warframe, birinci silah, ikinci silah, yakın dövüş silahı, bunlardan bir tanesini seçip de bu göreve girerseniz bu puan yine artıyor. Arkadaşlar, Elit Arşimet var burada. Bunu açmak için bu görevi en zor, yani bütün puanlar işaretlenmiş bir şekilde yapmanız, bir kere bitirmeniz gerekiyor. Elit Arşimet'i yapmak için. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Derin Arşimet yapabilmek için Kavya mevkiinizin 5 seviye olması gerekiyor. Yani son seviye olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben buradakileri işaretleyeceğim. Elit Arşimet'i de ben daha önce açtığım için burada görüyorsunuz ödül havuzu genişledi. Buraya 2 tane daha ödül havuzu eklendi. Fosfor eklendi. Şimdi ben bunları da alacağım. İşaretleyeceğim. Göreceksiniz puanlama sistemini. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz puanlama sistemini fullledim. Bunu kaldırdığımda yine full. Bu şekilde Elit Arşimet'i bu şekilde açıyorsunuz. Bunların hepsinin full olması gerekiyor. Mesela bakın, birini işaretlemediğimde Elit Arşimet'in kilidini açamıyorum. Birini işaretlediğimde açıyorum arkadaşlar. Burada Elit Arşimet'i açtığımda görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5 defa Netracell yapmış gibi ödül alıyorum. Bir kere Elit Arşimet yaptığımda arkadaşlar. Yani Netracell sinyali tüketmesinin 2 tane çok da bir önemi yok. Daha fazla ödül alıyorsunuz buradan. Üçüncü yöntem buydu. Bu mod oyunun en zor modlarından biri. Kesinlikle çok fazla hazırlıklı olmanız gerekiyor ve takımla girmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada geri çıkıyorum. Son yöntemi de gösteriyorum Archon parçası için. Kuş 3'e geldim burada. X'e bastım. Parlak hazineler dedim. Parlak hazinelerde Kehribar Archon parçası satıyor bu hafta. Her hafta bunun da rengi değişiyor. 30.000 mevki karşılığında buradan Archon parçası satın alabilirsiniz arkadaşlar. Haftada bir tane. Şimdi geri çıktım. Satılık eşyalara göz at dedim. Arkadaşlar burada görüyorsunuz Helminth birleştirici segmenti kalıp. Bunun ne işe yaradığını şimdi göstereceğim. Bunu almak için Kavya mevkiinizin 2 seviye olması gerekiyor. Bunu alıyorsunuz. Yapıyorsunuz, kuruyorsunuz. Stella, Yankılı Boku, Entity Lantern, Necra Coil bunlar kolay bulunuyor. Zaten Sanctum Anatomica'nın görevlerini yaparken bunları rahat rahat bulursunuz. Bunu yaptıktan sonra şimdi ne işe yaradığını göstereyim size. Birleştirici segmenti atölyede oluşturduğunuzda buraya bütünleştirici füzyon ve yükseliş füzyonunun geldiğini göreceksiniz. Bütünleştirici füzyonla başlamak istiyorum. Bastım. Kızıl Arkon parçasını seçtim. Burada da mavi seçtim. Görüyorsunuz Menekşe Arkon parçası oldu. Statlarını okursunuz. Şimdi burada maviyi çıkarttım. Kehribar Arkon parçasını seçtim. Görüyorsunuz Yakut Arkon parçası oldu. Yine statlarını görüyorsunuz. Şimdi burada Kızıl Arkon parçasını çıkarttım. Burada mavi taktım. Yine Zümrüt Arkon parçasını oluşturuyorsunuz bu şekilde. Tabi bunu oluşturmak için de Stella gerekiyor. Şu anda bende 1567 tane var. 50 taneye füzyonlayıp da bunları birleştirip bunu oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada geri çıkıyorum.
Yükseliş füzyonunu gösteriyorum. Yükseliş füzyonu da 3 tane Kızıl Arkon parçasıyla mesela bir tane Tauforge Kızıl Arkon parçası oluşturabiliyorsunuz. Hatta oluşturayım. Onayla yazdım. Gördüğünüz gibi Tauforge Kızıl Arkon parçasını oluşturduk. Mesela tekrar oluşturalım. Gökmavi Arkon parçası füzyon dedim. Onayladım. Aynen bu şekilde Tauforge Gökmavi Arkon parçasını elde ettik. Tauforge'ları da elde etmek için bu segment önemli arkadaşlar. Benim bu video için göstereceklerim bu kadardı. Kafanızda herhangi bir soru işareti olursa yorumlarda sorarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.